Medikal Park, herkes için sağlık.
Anın olsun bütün dünya, ben ölüyorum. Resmini salmış, bana resimleri değil kendisi lazım, kendisi lazım.
İşaret et.
Olayı kamera çek.
Sen de fotoğraf çek ya.
Adana'ya tayin çıktı.
Anne bunu mu diyorsun?
Evet ya.
Bunu.
Gel. Bir dakika koşun. Birader az bir durur musun?
Oraya da çekiyor, çekiyor zaten. Bak, bak. Kanal dokuz akşam.
Bitirsek ben suyun yeni öğrendim.
Durmadan yapsak böyle hisseder böyle küt sonra.
otuz yıldan sonra geldik yine köyümüze.
Ya seni görünce senin aklına gelmiyor da biz
Parlı ateşte.
Ayakta da çekin. Teşekkür.
Orada orada.
Aşıyı güzel alın ha. Karıştır anne sen.
Sen karıştır, devam et baba.
Hey,
Vallahi ne yapama, gelip çeviriyorum gene de hiç. Yok boşa, boşa gitmedim. Karıştır ya. Karıştır yemeği karıştır.
Tencere karıştır.
Hele git onu çek.
Ay teşekkür ederim.
Ya güzel bir şey değil mi? Güzel. Gerçekten güzel. Bana gerek yok.
Çekiyorsunuz ama bir gün kendimizi görmüyoruz.
Göremiyoruz, evet.
Ben akşam da size hafta getirdim.
O zamanında Tayyip Erdoğan'ın çağırdı.
Bunu götür televizyona.
Bir de ben önce Pir Davut hakkında ben bir bilgi vereyim. Ben önce Ulupınarköy Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Hayrettin Tuncel. Aynı zamanda köyün de muhtarıyım. İki görev birden yapmaktayım. Pir Davut diye zat bir Anadolu evliyasıdır. Çocukluğu Horasan'da, gençliği Erzincan'da, orta yaşlı ve ihtiyarlık döneminde bizim köyde yaşamıştı. İnsanlara doğruluğu, dürüstlüğü öğretmiştir. Onun bir vasiyeti varmış köyümüze geldiğinde. Demiş ki ben öldüğüm zaman beni şu suyun başına defnedin. Biz de şuradaki, bizden tabii yıllar önce defnedilmiş. Biz de dernek olarak onun türbesini yaptık. Daha iyi hale getirdik. Hem onun adına hem de Yüce Allah'ın bize lütfudur bu şu su. Hem köyümüze güzellik vermektedir, hayat vermektedir. Eğer biz bu yeşilliğe borçluysak şu suya borçluyuz. İnsanlarımız da şükran duyguna yerine getirme Allah'a karşı her yıl ada kurbanlar kesilir. Yaklaşık bu sene yanılmıyorsam dört yüz üzerinde ada kurban kesildi. Ee, yalnız bir on sekiz Ekim'de de güz öküzü kurbanı yine buraya vaat ediliyor, keseceğiz. Ee, burada Türkiye'nin her yerinde, Avrupa'da kurulan bütün köyler şu anda buradadır. Bu geleneğe sahip çıkıyorlar, bu geleneğe bağlılar ve her sene buraya geliyorlar. Ben bu yönde ben köylerime çok teşekkür ediyorum. Bir kısmı uçakla geldi, bir kısmı kendi özel arabası, bir kısmı da e, otobüslerle geldi ve bu güne katılmak için. Bir kısmı da yarın dönecek, bir kısmı dönecek. E, ben bu yönde köylerime tek teşekkür ediyorum. İşte biz bunu, tabii ki eksiklerimiz var. Organizasyon yaparken eksiklerimiz var. Bunları daha da ileride gidermeye çalışan. Biz buraya dernek ve modern tuvalette yaptık. İki tane yer satın aldık. Ee, e, çeşmeler yaptık. Hayvan kurban kesme yerleri, soyma yerleri dernek olarak yaptık. Ee, bu çardakları falan yaptık. Protokol çardağı, diğer insanlar için çardak yaptık. İnşallah daha da güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Ee, bu geleneği İnşallah ileri bizden sonraki nesil de yaşatacak. Ben de Kanal dokuza çok teşekkür ederim bizim bu etkinliğimize, bizim bu mutlu günümüze katıcı. Bu aynı zamanda bugün iki bayram yaşıyoruz. Önce ben te, sizlerin de hepinizin vasıtasıyla bütün insanların bayramını kutluyorum. Bir de Ulupınar'ın bayramı, işte Piri Davut etkinliği de bizim için bir bayramdır. Hem bu bayramı da kutluyorum sizin vasıtanıza. Ben size teşekkür ediyorum.